Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan kebabı yapmak istiyorum. beş kişilik yapacağım. beş tane patlıcanım var. dört yüz gram kadar kıymam. üç dört adet domatesim. Ben çeri domates kullandım. Bir baş kadar sarımsağım. iki tane orta boy soğan. iki tane biberim var. Ve tatlı kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz. Evet arkadaşlar, yapımına başlayalım. Öncelikle patlıcanlarımı soymaya başlayacağım. Böyle alalı bir şekilde soyacağım. Dört bir, dört bir tarafını soydum. Yapımı çok kolay. Güzel bir tarif. Ben sarımsaklarını içine öyle tüm olarak ilave edeceğim. Çok pratik bir tarif. Evet, patlıcanlarımı soydum. Biberlerimi temizleyeceğim. Şu şekilde büyük parçalar halinde. Soğanımı rendeleyeceğim.
Kıymalarımızı, köftelerimizi yapalım. Bir tatlı kaşığı salça ilave edeceğim. Biber salçası. İstenildiğine göre, istenilirse e, karabiber, pul biber koyabilirsiniz. Etim biraz buzluydu. O yüzden böyle koparıyorum. Ben bunu bir yoğurayım. Geliyorum. Köftelerimizi avcarladık. Şimdi patlıcanları içine köfteleri koymaya başlıyorum. Şu şekilde şu şekilde e, şekil vereceğim. İçine köftelerimi koyacağım. Bütün şekilde. Köftelerimi eşit bir şekilde koymaya çalışacağım.
Ben köftelerimin hepsini içine koyup, patlıcanların içine koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı ayarladım. Domateslerimizi büyüklüğüne göre dörde ikiye böleceğim. Bu şekilde. Küçükleri ikiye böleceğim. Sarımsaklarımı bütün olarak şu şekilde aralara ilave edeceğim. Lezzeti içine geçsin. İsteğim o. Biberlerimizi son olarak şöyle üzerine tuz ilave edeceğim.
Ve yağ gezdirmek istiyorum. Fırına girmeye hazır artık. Evet, pişti arkadaşlar tavamız. Evet arkadaşlar, tavamız pişti. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, sevgiyle kalın. Hoşça kalın, afiyet olsun.